Merhaba, hoş geldiniz. Şimdi burada Kevser Suresi üzerine konuşacağız. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ve düzgün kimselerin büyük başarısı üzerine. O halde önce surenin Arapça tilavetiyle söze başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Şimdi bu Sure-i Celile'nin iki farklı mealini vereceğim ve aralarındaki farkı, daha doğrusu bu farkı oluşturan kelime anlamlarını gereği üzere açıklamaya çalışacağım. Çeviri 1. Sığınıyorum Allah'a taşlanmış şeytandan. Allah'ın adıyla merhametlinin, merhametkarın. Biz sana bolluğu armağan ettik. O halde üstün efendin için namaz niyaz et ve kurban boğazla. Başarısız olan sana kin güdendir. İkinci çeviriye geldik. Sığınıyorum Allah'a taşlanmış şeytandan. Allah'ın adıyla merhametlinin, merhametkarın. Biz sana bolluğu armağan ettik. O halde üstün efendin için namaz niyaz et ve yüz yüze gel. İstikbalsiz olan sana kin güdendir. Bu sure öncelikle Peygamberimiz ve sonra hepimiz için geçerlidir. Peygamberimiz için geçerli olması açık. Burada direkt olarak Peygamberimize sesleniliyor sen denerek. Çünkü Kur'an'da sen dendiğinde Peygamberimiz kastedilir. Eğer bağlamda mesela bir ayet grubunun içinde, bir kıssanın içinde çok farklı bir bağlamda söylenmiş değilse. Ama burada iki nokta var. Birincisi, direkt olarak, özel olarak Peygamberimiz kastedilmiş olsa bile zaten bizler müminler olarak ondan, bu durumdan, bu ayetlerden kendimiz için de bir pay çıkarmalıyız ve Peygamberimizi uygun şekilde ve mümkün olduğunca örnek almalıyız. İkincisi, ayette aslında o kadar özel bir şekilde Peygamberimiz de kastedilmiyor. Sen denilerek kastedilen aslında Peygamberimize ilaveten onun gibi düzgün olan diğer müminler de Olabilir ve böyledir yani. Dediğim gibi mesela ey Allah'ın elçisi gibi bir ifade yok. Dolayısıyla her ne kadar ki sen denilirken kastedilen elbette peygamberimiz olsa da, öncelikle peygamberimiz olsa da diğer müminler de neredeyse direkt olarak kastediliyorlar. Ama diğer müminlerin de elbette içlerinde öyleleri ki onlar inanırlar ve düzgün davranışlarda bulunurlar ve Allah'tan gereğince büyük günahlar ve ağır çirkinliklerden uzak durarak sakınırlar ve böylece güzel davranan kimseler olurlar. O halde şimdi bu kısa suredeki bazı önemli kelimelerin izahına gelelim. Burada 3 kelime var ki bunların anlamlarını biraz daha incelersek sureyi ve az önce yaptığım iki çeviriyi daha iyi anlamış olacağız. Evet, öncelikle Kevser kelimesine bakalım. Bu kelimeyi aslında her iki çeviride de aynı çevirdim. Bolluk şeklinde. Bolluk, çokluk, çok çok olan, bol bol olan. Böyle çeviriler verilebilir bu kelime için. Ama bazı insanlar buradaki bolluğu nedense çok saçma bir şekilde bol soy veya çok soy şeklinde açıklıyorlar. Güya burada kastedilen şuymuş, Peygamberimiz işte soyu kesik değilmiş, Peygamberimizin soyundan çok insan gelecekmiş. Burada kastedilen buymuş. Yani böyle bir şeye indirgiyorlar. Oysa az önce çevirileri gördünüz. Çevirilerin ikisinde de böyle bir soya indirgeme yok. Ya tamam, Allah insana bolluk verdiğinde bu bolluğun içinde çok sayıda zürriyet de olabilir. Ama ayetin anlamı çok daha geneldir. Derseniz ki kim bunlar, yani niye böyle bu olayı böyle soya indirgiyorlar? Sebebini söyleyeyim. Öncelikle Şiiler. Çünkü Şiiler böyledir. Hiç alakasız ayetleri Hazreti Ali'ye ve Hazreti Ali'nin soyundan gelen kişilere getirmeye çalışırlar. Hazreti Ali bildiğiniz gibi Hazreti Fatıma'nın kocasıydı. Ve Hazreti Fatıma da Peygamberimizin kızıdır. Ve dolayısıyla Hazreti Ali'nin soyundan gelen Peygamberimizin torunlarını öne çıkarmak için ve Hazreti Ali'yi öne çıkarmak için böyle hiç alakasız yerlerde hiç alakasız yorumlar getirirler. Buradaki mesele soy meselesi <laughs> değil ve de buradaki çokluk elbette sadece soy çokluğundan ibaret değil. Buradaki bolluk elbette sadece soy bolluğundan ibaret değil. Kesinlikle değil. Surenin çevirisini gördünüz. Böyle bir anlama indirgemek tamamen hiç kusura bakılmasın kepazeliktir. Neyse de Öncelikle bunu Şiiler yapıyor dedim. Bir de zamanımızda peyda olan sağ olsunlar sözde İslami feministler bunu yapıyorlar. Onların bunu nasıl yaptıklarına birazdan geleceğiz. Sonra diğer bir kelime burada inhar kelimesi. Bunu iki türlü çevirdik. Birincisi kurban boğazla, kurban kes. Diğeri ise yüz yüze gel. Bu nasıl oluyor? Evet, bu iki anlamı da var bu kelimenin. Şöyle, bu inhar kelimesinin kökü bir isim olarak nahr kelimesi. Nahr kelimesi de gerdanlık ve boyun bölgesini ifade ediyor Kur'an Arapçasında. Gerdanlık ve boyun bölgesi. Dolayısıyla bunu fiil olarak kullandığınızda gerdanlıkla gibi bir anlam oluyor. Bu ne oluyor? Ya boğazlı anlamına geliyor. Yani hayvanı yemek üzere kesmek için boğazını kesme. Ya da birinin gerdanlık bölgesine vurma anlamına geliyor. Ya da göğsünüzü, gerdanlık bölgenizi, göğsünüzü dik tutarak biriyle yüz yüze gelmek anlamına geliyor. Bu iki çeviride literatürde var. Daha çok kurban boğazlamak diye çeviriyorlar. Ama bazıları da yüz yüze gel diye çeviriyorlar. Ama şöyle çeviriyorlar ki kıbleyle yüz yüze geleymişiz. Kabe'ye yüzümüzü çevireymişiz. Bu öyle çok mantıksız bir çeviri değil. Çünkü ikinci ayet nasıldı? Fesalli li rabbike venhar. O halde üstün efendin için, Rabbin için namaz kıl veya namaz niyaz et ve Kabe'ye dön. Kıbleyle yüz yüze gel. Namaz için Kabe'ye dönmek evet mantıklı. Kurban boğazlama anlamı da mantıklı. Çünkü namaz ve kurban kesme, Allah'a adanmanın, Allah'a ibadet etmenin iki şekli, bu da olabilir. Diğer bir anlam ise, ki bu anlamı benden önce kaç kişi düşünmüştür bilmiyorum. Bir sonraki ayete bağlayalım bunu. Fesalli rabbike venhar inne şaniyeke huvel ebter. Başarısız olan veya istikbalsiz olan sana kin güdendir. Yani ben diyorum ki buradaki anlam şu olabilir. Sana kin güdenle, sana laf edenlerle, seni başarılardan, bolluktan mahrum kalmış sayanlarla yüz yüze gel. Onlara karşı dik dur. Hiç çekinme. Bence bu anlama da gelebilir. Ve bence böyle bir anlam vermek surenin genel temasına çok daha uygundur. Ama tabii ki yine de en doğrusunu Allah bilir. Sonra ebter kelimesine bakalım. Bu kelimenin anlamı normalde kesilip koparılmış. Bu yüzden mesela hayvanların koparılmış kuyruğuna da deniyor veya Daha doğrusu kuyruğu koparılmış hayvana da ebter deniyor. Ama insanlardan bahsedildiğinde tabii mecazi bir anlam taşıyor. Şimdi insanlarda koparılmış, kuyruğu koparılmış ne anlama gelebilir? Kesilip koparılmış. İşte bunu soyu kesilmiş diye çevirmeye çalışıyorlar. Ama bu sadece çok öte bir anlam. İnsanlara uygulandığında bu kelimenin asıl yan anlamı veya mecazi anlamı başarılardan koparılmış, istikbalden koparılmış, gelecekte bir namı olmaktan koparılmış. Soyu kesiklik de bunun içinde var mıdır? Ya tabii ki vardır. Çünkü istikbaliniz yoksa muhtemelen sizin yolunuzu devam ettirecek çocuklarınız ve özellikle erkek çocuklarınız da yoktur. Çünkü kız çocukları tabii genelde kocalarının ailesine karışırlar. Genelde değil, normal şartlarda kocalarının ailesine karışırlar ve sizinle ilişkileri kesilir. Dolayısıyla insanın soyu, namı, şanı gelecekte erkek çocuklarından yürür. Hem kendisi sağken hem daha sonra. Ama özellikle kendisi sağken. İnsanın destekçisi erkek çocukları olur. Şimdi burada soyu kesik çevirisinin yanlışlığını açıkladım. Yani böyle bir anlam var da çok ötedeki bir anlam ve de asıl bu bağlamdaki asıl anlam olan istikbalsiz, başarısız anlamının içindeki bir yan anlam. Çok saçma bir şekilde bunu çok az bir şeye indirgemek. Peki neden böyle yapılıyor? Az önce açıkladım. Bu tür bir indirgemeyi icat edenler Şiiler de. Şiilerin nasıl bir amacı var onu anlatmıştım. Bir de dedim Müslüman feministler. Evet, Müslüman feministler de şöyle bir şey icat etmişler. İslami feministler şöyle bir şey icat etmişler. İşte Peygamberimizin soyu bol bolmuş ama erkek çocukları da yoktu. Demek ki kızlarından devam etmiş. Buradan da kızların kadınların üstünlüğünü anlıyormuşuz. Ya yapmayın Allah aşkına ya. Siz de Şiilerin her şeyi Hazreti Ali'ye getirmeye çalıştığı gibi her şeyi kendi modern Kur'an'ın inmesinden 1400 sene sonraki kadın hakçılığınıza, feminizminize getirmeyin. Ve zaten Peygamberimiz bugünkü feminizmin sözde kadın hakları hareketinin bir benzerini o dönemde ortadan kaldırmaya çalışıyordu. Daha önce bir videoda açıkladım. Hiç de öyle iddia edildiği gibi putperestler kadınlara miras vermez falan değildi. Ya kadınlara miras verilmese Hazreti Hatice annemiz miraslarla nasıl zenginleşmiş olacaktı? Tam aksine. Tam aksine o zamanın zenginleri de aynen bugünkü zenginler gibi kadınlara çok büyük imtiyazlar verirlerdi ki onların vasıtasıyla sade erkekleri bastırsınlar ve böylece meydan onlara kalsın. Ama tabii bugünümüzde çok daha sert bir şekilde yapılıyor.
Şimdilik ayrıntıya girmeyeyim. O halde dedik, ebter kelimesi de istikbalsiz, başarısız anlamında. Yani istikbali kesilmiş, koparılmış, hayırlardan, başarılardan kesilmiş, koparılmış. Peki peygamberimize niçin ebter dediler? Niçin başarısız, istikbalsiz dediler? Sırf çocukları kızlardan ibaret olup erkek çocukları yaşamadığı için mi? Hayır, elbette değil. Çünkü kelimenin çok daha geniş bir anlamı var. Çok daha geniş bir anlamı var. Peygamberimizin bu sıralardaki, Kur'an'ın ilk inmeye başladığı yıllardaki 40 yaş civarındaki durumunu düşünün. Peygamberimiz orta halli biriydi. Ve hatta ilk başlarda bayağı fakirdi. Fakire yakın orta halli bir ticaret işçisiydi. Üstelik şuna rağmen ki dedesi Mekke'nin ileri gelenlerindendi. Her ne kadar ömrünün sonunda fakirleşmiş olsa ve peygamberimizi yetiştiren, peygamberimizin amcası olan oğlu Ebu Talib'e ve diğerlerine çok bir şey kalmamış olsa da. Peygamberimiz orta halli biriydi. Neden öyleydi? Mekkelilerin pek çoğu gibi ticaret yapıyordu ama orta halli bir ticaret işçisiydi. Çünkü dürüst bir insandı. Şimdi diyeceksiniz hani dürüst olanlar varlıklı olamaz mı? Olabilirler ama çok nadirdir bildiğiniz üzere. Orta halli bir insan olarak doğmuşsanız peygamberimiz gibi ömrünüz boyu muhtemelen orta halli kalırsınız. Eğer çok dürüst davrana durursanız ve hatta fakirliğe bile düşebilirsiniz. Çünkü üst konumdakilere yalakalık, dal kavukluk edip yükselme gibi bir şansınız yoktur. Onurunuza, dürüstlüğünüze aykırıdır böyle şeyler. Ve zaten günümüzde de fakirleri bırakın, orta halliler de gene o dönemki gibi hale geldi. Hatta bu dönemde o dönemin orta hallilerinden daha beter durumdadır günümüzün orta hallileri. Çünkü o zaman şöyle bir şey vardı. Zenginler evet sade erkekleri kadınlara verilen imtiyazlar yoluyla bastırıyorlardı. Ama kadınlara verilen imtiyazlar bugünkü sözde kadın hakları hareketinde olduğu kadar da ileri gitmemişti. Dolayısıyla sade erkeklerin kıymeti bu kadar da düşürülmemişti. Bugünküne yakın derecede düşürülmüştü. O yüzden özellikle fakir erkekler ve bazı orta halli erkekler daha 30-35 yaşında evleniyorlardı. O zamanda da. Mesela Hazreti Zeyd azatlı köledir biliyorsunuz. Benim hesabıma göre 35 yaş civarında evlenmiş. Hazreti Peygamber de belki daha uzun yıllar bekar kalacaktı 25 gibi bir yaşa gelmesine rağmen. Ama Peygamberimiz de Hazreti Hatice'nin basireti sayesinde evlendi. Çünkü Hazreti Hatice çoğu kadının aksine kendisinden üstün sosyal statülü zengince koca aramıyordu. Fakat şunu gördü ki Peygamberimizin dürüstlüğü onu belki insanların gözünde değil, görünen sosyal hiyerarşide değil ama gerçek karakter bakımından, Allah'a göre olan durum bakımından aslında bütün erkeklerden daha yüksek sosyal statülü kılmaktadır. Ama belki de bunun farkında olan sadece Hazreti Hatice'ydi. Zaten hatırlayın, Peygamberimize başlangıçta sadece Hazreti Hatice inandı ve bir süre sonra Hazreti Ebubekir ve diğerleri daha sonra geldiler. Ama dedik günümüzde sizler gibi kimselere ve ben gibi kimselere, orta hallilere, fakir bile olmayanlara, erkeklerin fakir bile olmayanlarına, sadece orta halli olanlarına hep başarısız gözüyle bakılıyor. Neden? Çünkü o zamanın putperest zenginlerinin yaptığının çok daha ilerisini günümüzün zenginleri yaptılar ve kadınlara verilen sözde imtiyazlar yoluyla sade erkekleri yere indirdiler. Kadınlar da dolayısıyla erkek beğenemez hale geldi. Çünkü kadınlar kural olarak tabiatları gereği, biyolojileri gereği ancak kendilerinden üstün sosyal seviyeye sahip olanları, kendilerinden üstün statüleri, kendilerinden güçlüleri beğenebilirler. Çünkü ya düşünün, kadın çocuk büyütecek. Kadının kasları daha az. Bu kadın elbette kendisinden daha yüksek sosyal statülü birine ihtiyaç duyacak ki adamın ona bir katkısı olsun. Çoğu kadın işte bu yüzden karakter üstünlüğünü bile fark etmekte zorlanır. Çünkü karakter üstünlüğünü görmek çok zordur. Karşınızdaki adam sizden üstün statülü değilse, düşünün, bir kadın için kendisinden üstün statülü olmayan o adamı beğenebilmek ne kadar zordur. Dolayısıyla günümüzde ancak Hazreti Hatice gibi çok üstün nitelikli kadınlar dışında çoğu kadın ancak %2'lik zengin burjuva sınıfını beğenebiliyor ve erkeklerin diğer kısmının pek kıymeti kalmadı. Toplumun ve bunların içinde de kadınların gözünde. Ve dolayısıyla günümüzde de mümin erkeklere ebter gözüyle, istikbalsiz gözüyle bakılıyor, başarısız gözüyle bakılıyor. Erkeklerin %98'lik gayri zengin kısmına, orta halli ve fakir kısmına. Oysa Peygamberimize ve düzgün kimselere bolluk verildi. İşte bu sureden öğreniyoruz. Ve aslında onlar başarılıdır. Başarılı sanılanlar değil, düzgün müminler, dürüstlüklerini bozmayanlar ve bu sebeple orta halli ve fakir kalanlar başarılıdır. Dürüstlüklerini bozmadıkları halde varlıklı olanlar da Hiç yok mudur? Mümkün değil midir? Vardır. Muhtemelen vardır. Özellikle ailelerinden varlıkları varsa ve bunun üzerine Allah yoluna gitmek için çok büyük çaba sarf ettilerse, ama bunlar tabii ki istisnadır. Sebebini az önce açıkladım. Evet, Peygamberimiz 40 yaşları civarında, bakın, henüz çoğu kimse tarafından reddedilirken, küçük görülürken, saldırılara uğrarken, o sırada bile aslında başarılıydı. Daha sonra onun siyasi sosyal daveti galip gelecekti tarihsel olarak. Önce onun kendi ömrü sırasında ve hele daha sonra. Bu doğru. Ama bu sırada ortada böyle bir şey yoktu insanların gözünde. Ama o sırada bile başarılıydı. Keza şimdiki orta halli ve hatta fakir düzgün müminler de aynı şekilde başarılıdırlar ve onlara bolluk verilmiştir. Çünkü Peygamberimiz karakterini bozmamıştı ve şimdiki düzgün müminler de bozmadı. Ve bunların meyveleri zamanla gelecektir. Hem dünyada, yani yakın önemsiz hayatta, hem de ahirette. Yani gerçek hayat olan, gerçek yaşamak olan bundan sonraki aşamada. Gerçekte Peygamberimiz güçlüydü ve şimdi de düzgün müminler güçlüdürler. Çünkü düzgün karakterli olan mümin insan yaratılışla, doğayla, tabiatla, tarihle derinden derine uyumlu olan insandır. Evet, insanlar zannediyorlar ki psikopatlar, malı götürenler tabiatla uyumluymuş. Hiç bile öyle değil. Tabiat hiç bile öyle sahtekarlık üzerinde çalışmaz. Sahtekarları kısa bir süre için ödüllendirmiş gibi görünür ama aslında Allah tabiat yoluyla sahtekarların kuyusunu kazmaktadır. Sahtekarların ve genel olarak gayri düzgün davrananların. Gayri düzgün davrananların. Tabiidir ki tabiatla, yaratılışla gerçekten uyumlu olan karakterli insanlar zamanla kazanacaklardır. Tabiat ve tarih elbette onları haklı çıkaracaktır. Dolayısıyla onlar şimdiden başarılıdırlar. Şayet durum şimdilik çok farklı görünse bile. Peygamberimizi siyaset ve tarih haklı çıkarmadan önce daha o 40 yaşındayken bile durum böyleydi. Siyaset ve tarih zaten onun zaten var olan başarısını sadece daha görünür kıldı. Günümüzün müminleri de, düzgün müminleri de gene aynı mutlu sonla karşılaşacaklardır. Muhtemelen daha dünyada bile ama çok daha önemli olarak aslen ahirette. Peki düşünelim. Peygamberimizden ve şimdiki düzgün müminlerden nefret edenler aslında niçin kendileri başarısız ve istikbalsizdir? Neden onların hor gördükleri müminler değil de Onlar başarısızdır ve istikbalsizdir. Çünkü az önce yine açıkladığım gibidir durum. Bu insanlarsa karakterlerini bozmuşlardır. O yüzden de şimdilik topluma uyumlu gözükseler de alttan alta uyumsuzdurlar. Evrenle, tabiatla, yaratılışla, doğayla, tarihle uyumsuzdurlar. Kısa süreli uyum görüntüsünü gerçek uyum zannederler. Oysa öyle şey olur mu? Tabiat sahtekarlık üzerine, tabiat yalakalık üzerine işlemez. Tabiat karakterli düzgün davranış üzerine işler. Tabiatta 2 kere 2 4 eder. Sahtekarları memnun etmek için tabiat 2 kere 2'yi 8 yapmaz. Çünkü Allah tabiata kesin kurallar koymuştur. Ve dolayısıyla tabiatla, doğayla, evrenle, tarihle uyumlu olanlar aslında düzgün müminlerdir ki onlar genellikle orta halli veya fakir olurlar. Ve tabiatla, evrenle, tarihle olan bu uyumlarından dolayı da zamanla onlar ortaya şöyle çıkacaklardır ki meğer onlar aslında hep kazanmaktaymışlar. Zamanla ortaya çıkacak olan başarıları aslında onların bugün zaten var olan başarılarının sadece görünüşe gelmiş halidir. Görünür hale gelmiş halidir. Yoksa düzgün müminler şimdiden bolluğun ve çokluğun sahibidirler. Onlara bu bolluk ve çokluk zaten armağan edilmiştir. Nasıl ki Peygamberimize de bu en zor zamanlarında zaten armağan edilmiş idiyse. O halde bakın, buradan bir ders çıkaralım. Şu ki, bize gerçekte daha şimdiden bolluk verildi ve başarısız olan biz değiliz. Aksine başarısız olanlar bize kin güdenlerdir. Bu şu demektir ki, Allah'a itaat ederek ve şükran duyarak kötü kimselere karşı çabalamalıyız. Ve onlardan korkmayarak ve çekinmeyerek ve onlardan dolayı kendimizi suçlu veya güçsüz zannetmeyerek onlara karşı dik durmalıyız. Az önce açıkladığım gibi ayetteki inhar ifadesinin anlamı da zaten bu olabilir. Fesalli li rabbike venhar. O halde üstün efendin için, Rabbin için namaz niyaz et ve yüz yüze gel. Dik durarak yüz yüze gel. Bu ayetteki bu kelimenin manası işte bu olabilir. Ve yüz yüze gelmek de kıbleye yüzümüzü dönmek olabilir. Ama ayrıca bir sonraki ayete bağlarsak bizden nefret eden bozuk kimselere karşı yüz yüze gelmek ve dik durmak anlamını da bu ifade taşıyabilir.
Kelimeye bu anlamı vermesek de, işte kurban kesmek de desek, Kabe'ye dönmek de desek veya bu anlamı da versek, şu gerçek değişmez ki Allah'ın bize zaten vermiş olduğu bu bolluk sebebiyle biz müminler Allah'a şükran duymalıyız. Orta halli veya fakir olabiliriz ama Peygamberimiz de bu dönemde böyleydi. İstikbalsiz veya başarısız görünebiliriz ama Peygamberimiz de o dönemde öyle görünüyordu. Bize bolluk zaten verildi. Eğer Allah'a ve elçisine inanıyorsak, Peygamberimize indirilene ve ondan önce indirilenlere inanıyorsak ve elimizden geldiğince düzgün davranışlarda bulunuyorsak, Allah'tan sakınıyorsak, büyük günahlar ve ağır çirkinliklerden uzak duruyorsak. Eğer bunları yapıyorsak, bizler zaten öyle kimseleriz ki Allah onlara bolluğu armağan etti. Nasıl ki elçisine de armağan ettiyse. Ama bakın, bu düzgün davranışları işlemek etliye sütlüye karışmayarak olmaz elbette. Çünkü bütün insanlar bir bütün toplum içinde yaşarlar, bir bütünlük içinde yaşarlar. İnsanlar için faydalı olanları yapmaya çalışacağız ki gerçekten düzgün davranışlarda bulunmuş olalım. Onlara hem sadakamızı vereceğiz eğer imkanımız varsa, hem de onları uygunsuzdan sakındırıp veya onlara uygunsuzu yasaklayıp uygunu emredeceğiz. Uygunsuzdan vazgeçirip uygunu emredeceğiz. Böylece diğer insanların da iyiliğini sağlamaya çalışacağız. Günümüzde de uygunu emredip uygunsuzdan sakındırmak nasıl olacak? Bu videoda ve diğer birçok videoda anlattığım birçok şeyi dikkate almakla olacak. Dünyayı, yeryüzünü günümüzde sultaları altına almış olan uluslararası bozuk zenginlere karşı, varlıkların hepsine değil ama bu bozuk nitelikteki zenginlere karşı özellikle sözde kadın hakları yoluyla sade erkekleri ezen erkek düşmanlarına karşı, yeryüzünü fesada veren, yeryüzünü bozulmaya veren bu kimselere karşı dik durarak harekete geçmeliyiz. Ancak bunu yaparsak düzgün davranışlarda bulunmuş oluruz gerçekten. Düzgün davranışlarda bulunmak, evet namazı kılmaktır ama aynı zamanda paklığı, zekatı vermektir. Malımızı temizlemektir. Ve aynı zamanda uygunu emredip veya evet uygunu emredip uygunsuzdan vazgeçirmektir.
Ve bu da günümüzde benim bu videolarda anlattığım tırnak içinde dayanışma ve eşitlik daveti çerçevesinde en uygun şekilde yapılacak olsa gerektir. O halde düsturumuzu yine tekrarlayalım ve böylece bu videoyu da bitirelim. Önümüzde sadece iki seçenek var. Ya dayanışma ve eşitlik ya da kölelik.